Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz kısa bir videom olacak arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, kısa bir video olacak. Berat T V adlı şahısla bu kişiden aboneden çıkın arkadaşlar. Ben zaten yana resim koymaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta yanına resim koymayacağım. Direkt kapak resme koyacağım arkadaşlar. Hatta Uni, Uni'sini kendisi, yani Uni'sini gösterebilirim. Ben, ben onun adını kodunu bakayım. Ben onun adına koduna bakayım hemen. Berat T V adı doksan beş altmış yetmiş beş. altmış beş. Galiba buydu doğru yazdıysam. Berat T V. Evet, bu. Arkadaşlar kendisi artık uygunsuz içerikler paylaşıyor. Ben bir zamanlar takip ediyordum kendisini. Gerçekten kendisini çok seven bir insandım. Gerçekten ben küfür etmediğini sanıyordum. Gerçekten. Yani Uni'deki bütün fotoğraflarını silmiş arkadaşlar kendisi. Kendisi sanki kendisi başkalarının P K X D oyuncularının özel bölgelerini paylaşıyordu oklarla. Ve aynı zamanda ben burada kimyayı da rezil etmek istiyorum arkadaşlar. Da burada artık rezil etmek istiyorum. Gerçekten kendisini şu an adını kodunu biliyorum. At. Neyse arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Kimyanın paylaştığı şekil fotoğraflar arkadaşlar. Ben size hemen göstereceğim. Burada kamerayı çevirmiş kendisi. Böyle Özgün'ün fotoğrafını çekmiş arkadaşlar. Bir de utanmadan bir dakika durun. Böyle yapmamış kendisi tabii ki. Bir dakika. Kendisi böyle fotoğraf çekmiş. Ve yanlarına ne koymuş biliyor musunuz arkadaşlar? Özgün'ün yanlarına. Bunları koymuş. Lütfen P K X'den rica ediyorum ki bu bokçuk işaretleri falan kaldırılmasını rica ediyorum admin. Gerçekten senden çok rica ediyorum. Eğer böyle bir şey yaparsan gerçekten seninle gurur duyacağım.
Gerçekten o bokçuk işaretini kaldırmanı istiyorum. Çünkü bazı insanlar gerçekten çok uygunsuz içerikler paylaşıyor. Bu yüzden ben bundan rahatsız oluyorum admin. Gerçekten çok özür dilerim. Ne yaptıysam çok özür dilerim. Gerçekten sana bayağı özür diliyorum. Bir sıkıntı varsa. Ama o bokçuk işaretini kaldırmanı istiyorum. Gerçekten. Yani insanlar artık böyle Berat'a, kimyaya uymaya başladılar arkadaşlar. Gerçekten kimyaya çok uymaya başladılar. Bakayım hala Yoni'mi de takip ediyorsam. Ve size bu videoda başka bir şey daha da uyar, uyaracağım. İlk önce bir dakika. Yok arkadaşlar, ben takipten çıkmışım kendisine. Evet arkadaşlar, ben kendisini takipten çıkmışım zaten. Bu yüzden de bulamıyorum kendisini. Yani çok uygunsuz içerikler paylaşıyorlar arkadaşlar. Lütfen Atsi, Atsi sıfır bir alt tireden aboneden çıkın lütfen. Yani eğer çıkmazsanız benim bir tane arkadaşım var. Artık yani kimyayı patlatırız arkadaşlar. Berat'ı da aynı şekilde yaparız. Kanal linkleri ikisinin de bende var. Bütün kanal linklerini toplumda paylaşacağım. Aboneden çıkarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben bunları tek sizin sizinle paylaşmak istedim. Tamam, seksen abonem olabilir. Ama gerçekten ikisi de çok uygunsuz içerikler paylaşıyorum. Uzun zamandır Berat Özgü'de, Özgü ile yani Premium Üye ve kankalar arkadaşlar. Ben Özgü'yü gerçekten çok severim. Yani e, hayatım boyunca da seveceğim arkadaşlar Özgü'yü. Beni Özgü'den soğutmaya da çalış, çalışamazsınız. Zaten YouTube, Özgü'nün YouTube kanalı bile kapansa ben Özgü'yü asla bırakmayacağım arkadaşlar. Her şeyini kapatırsa kapatsın. Ben Özgü'yü hala kalbimde tutacağım. Yani siz beni Özgü'den de soğutamayacaksınız. Yani neymiş, bana yalan atamayacaksınız artık arkadaşlar. Yani buradan kimyaya sesleniyorum. Senin böyle uygunsuz içerikler paylaşman yasak. Aynı zamanda seni YouTube'da da bildireceğim. Bütün arkadaşlarıma söyleyeceğim. Bütün abonelerime söyleyeceğim arkadaşlar. Kimyayı sevmeyin. Özellikle hiçbirisini gerçekten lütfen sevmeyin diyorum. Kendileri ikisi de çok uygunsuz içerikler paylaşıyor. Benden yüksek aboneleri var diye bana hava atamazlar arkadaşlar. Bunu da bilin. Yani gerçekten eğer böyle bir şey yapacaksanız gidin Özgü'ye değil bana yapın. Bana yapın. Özgü'ye yapamazsınız. Asla da yapamazsınız.
Bu videoda bir kişiyi daha bildirmek istiyorum arkadaşlar. Yani uygunsuz içerik paylaşmasından değil. Merkür P K X'te iki yüz yetmiş dört kodlu kişi ve aynı zamanda kankası, bir dakika, doğru yazdıysam tabi. Bu kıza hiç kimse arkadaşlık isteği yollamasın. Yani petlerinizi çalıyor arkadaşlar. Benim arkadaşımın iki tane petini çaldı. Hatta iki tane değil, iki tane ayıcığını çaldı. Bir tanesi birlik ayıcığı ve güneş ayıcığı. Bir tanesi Boto, bir tanesi de gri kedi arkadaşlar. Ben de buna karşılık onun petlerini çaldım. Tabi ona geri geri verecektim. O şansını daha çok zorlamaya başladığı için ben petleri vermedim. Yani eğer o şansını daha fazla zorlama zorlamazsa ben o petleri geri vereceğim zaten. Ben pet çalan bir insan değilim. Bunun yüzünden arkadaşımın petlerini çaldığı, çaldığı için ben gerçekten bunu yaptım. Yani eğer çalmasaydı zaten bunu yapmayacaktım. Uzun video olduysa çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar, ben sizi tek burada uyarmak istedim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı sizleri, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye aşklarım.